Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir konuyu paylaşacağım. Videomuzun başlığı, Plinko Games Jackpot için en kolay yol. Bu videoda 7 Slots Online Casino platformunda oynanan Plinko oyununda nasıl kazanabileceğinizi, Jackpot'a ulaşmak için kullanabileceğiniz en etkili stratejileri ve oyunu nasıl daha bilinçli oynayabileceğinizi detaylı şekilde anlatacağım. Öncelikle Plinko oyunlarının basit görünmesine rağmen aslında kazanmak için doğru yöntemlerin uygulanması gerektiğini belirtmek isterim. 7 Slots, güvenilir altyapısı ve lisanslı yapısıyla Plinko oyununda da oyunculara adil ve kazançlı bir ortam sunuyor. Siz de hemen videonun altında bulunan linkten 7 Slots'a girip bu heyecan dolu oyunu oynayarak şansınızı deneyebilirsiniz. Plinko oyununda başarılı olmanın temelinde, oyunu iyi anlamak ve bütçenizi kontrollü kullanmak yatar. Oyuna düşük bahislerle başlayıp, kazanma şansınızı ve oyun dinamiklerini gözlemleyerek stratejinizi geliştirebilirsiniz. Ani ve yüksek bahislerle oynamak riskli olabilir, bu yüzden sakin ve planlı ilerlemek uzun vadede kazandırır. Bir diğer önemli nokta, oyun sırasında doğru zamanlama ve doğru hamleleri yapmaktır. Plinko'da topun hangi yollardan geçeceğini öngörmek zor olsa da, bazı durumlarda olasılıkları analiz ederek daha avantajlı seçimler yapabilirsiniz. 7 Slots platformunda bulunan geçmiş oyun verilerini takip etmek, hangi alanların daha sık kazandırdığını anlamanıza yardımcı olur. Ayrıca, Jackpot'a ulaşmak için sabırlı olmak çok önemlidir. Plinko'da yüksek kazançlar genellikle birkaç denemeden sonra gelir, bu yüzden oyunu bırakmadan önce belli bir süre oynamanız gerekir. Tabii ki, kayıplarınızı sınırlamak için bütçenizi aşmamanız ve disiplinli oynamanız şart. 7 Slots, Plinko oyunu için birçok farklı bahis seçeneği ve otomatik oynatma özellikleri sunar. Otomatik oynatma ile oyunu kendinizden bağımsız olarak kontrollü bir şekilde sürdürebilir ve stratejinizi buna göre ayarlayabilirsiniz. Bu özellikler sayesinde oyunu daha konforlu ve verimli hale getirebilirsiniz. Bonuslar ve promosyonlar da kazanmanızı kolaylaştıran önemli unsurlardır. 7 Slots platformu düzenli olarak oyunculara hoş geldin bonusları, bedava oyun hakkı ve para iadesi gibi kampanyalar sunar. Bu fırsatları değerlendirmek, bütçenizi genişletmek ve daha çok kazanmak için mükemmel bir yoldur. Videonun altındaki linkten hemen 7 Slots'a katılarak bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Unutmayın, Plinko oyunu sadece şans değil, aynı zamanda strateji ve sabır gerektirir. Her topun düşüşünü iyi analiz etmek ve bütçenizi akıllıca yönetmek, Jackpot'a ulaşmanızı kolaylaştırır.
7 Slots'un sunduğu güvenilir oyun ortamı sayesinde bu heyecana katılabilir ve büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Eğer bu videoda anlattığım Plinko Games Jackpot için en kolay yol taktiklerini uygulamak isterseniz, videonun altındaki bağlantıdan 7 Slots A giriş yapabilir ve oyuna hemen başlayabilirsiniz. Bol şanslar dilerim, kazancınız bol olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve oyunun keyfini çıkarın.